Bu videomuzda otomatik olarak form nasıl doldurursunuz, WebView üzerinde açtığınız sitelerde nasıl form doldurursunuz, o yazı kutularını nasıl doldurup butonlara tıklarsınız otomatik olarak. Bunu nasıl yaparsınız? Bunu bu videoda göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar e, buradan WebView alacağız. İnternet sitesi açabilmek için. Bunu buraya sürükledim. Burada emülatörüm açık. Şimdi yapacağım şey, bir tane site açtım size göstermelik. Bu herhangi bir site olabilir. Bazı sitelerde biraz daha zor oluyor. Ben basit bir site açtım. Bu site hesaplama sitesi, gördüğünüz gibi üs hesaplama açtım ben. Burada sayı ve üssünü giriyorsunuz. Size hesaplıyor. Test edelim. on üssü dört hesapla. on üssü dört on bin sonucu verdi bana. Bunu arkadaşlar, bu kutucukları otomatik olarak uygulamada doldurup hesaplatacağız bunu. Bu web sitesini uygulamada açacağız ve hesaplatacağız. Bunu e, size yapabilmemiz için açıklamalar kısmında size kodlar vereceğim. I D ve class olarak kodlar arkadaşlar. Bunlar nedir? Şimdi bakın, burada buton click olayımız var. Buton click. Bununla butonlara tıklayabiliyoruz. Textbox I D, buraya textbox içerisine, yani şunların içerisine yazı girebiliyoruz bu kodla. Bununla işte e, checkbox'ları işaretleyebiliyoruz. Yani onay kutuları oluyor, oluyor ya, onları işaretleyebiliyoruz. Class kısmında da aynı şeyler. Ancak şimdi ben buna sağ tıkladım. İncele dedim ya. Buradaki kodlarla yapıyoruz aslında bunu. Mesela burada I D diye bir şey var. Bunun I D'si buymuş. Ben bunun I D'sini e, oradaki koda ekleyerek buraya on yazdırabiliyorum. Ama bazı sitelerde burada I D diye bir şey olmuyor. Class oluyor. Class olunca da bunları koyuyoruz. Yani benimki bu sitede I D, şu sitede I D olduğu için bunları kullanacağım. Bazı sitelerde I D olmuyor, bunları kullanıyoruz. O kadar e, basit. Şimdi birlikte görelim nasıl yapıyoruz. Blok kısmına geçiyorum. Blok kısmına geçtiğim zaman şunu sileyim, önceden kalmış. Ekran açıldığında web sitemle şuradaki önceden seçtiğim siteye gideceğim. Go to U R L diyorum ve adrese gidiyorum. Yapıştırdım. Daha sonrasında WebView içerisinde Evaluate J S diye bir şey var. Bu JavaScript entegre gibi bir şey. Bunu şimdi kullanacağız. Bu ne işe yarar? Bu şuradaki kodlarımızı web sitesine yazar arkadaşlar. Şimdi ekran açılınca adrese git dedik. Adres açıldığı zaman, yani page loaded açıldığı zaman, yüklendiği zaman JavaScript'imizi çalıştırsın. Hangi JavaScript'i? Biz buradaki iki tane kutucuğumuz var ve bir tane butonumuz var. Üç tane kod ekleyeceğiz. Önce kutucukları dolduracağız. Bu kutucuğuma sağ tıklıyorum. Sağ tıkladım. Bakın bende I D diye bir şey var. O yüzden I D şunları kullanacağım. Class olsaydı bunları kullanacaktım. I D olduğu için şuradaki I D'yi kullanacağım. Ama önce burada text box içerisine yazacağımız için şu kodu alıyorum. Kopyaladım. Ve buraya yapıştırıyorum. Tamam mı? Bakın burada text box I D diyor. Onu da şu siteden sağ tıklayıp incele yaptık. Ve buradaki I D'yi kopyaladım. Buradaki text box I D yerine yapıştırıyorum. Tamam. Son kısmına e, text box içerisine ne yazmak istiyorsanız, buraya biz ne yazmak istiyorsak onu gireceğiz. E, önce normal buraya yazarak göstereceğim. Daha sonrasında uygulama içerisinden yazarak buraya aktarmayı da göstereceğim. Ben beş yazıyorum. Şimdi birinci kutucuğu doldurduk. İkinci kutucuğumuz yine incele yaptım. I D'm burada. Bunu kopyalıyorum. I D'me yapıştırıyorum. Bunun da değeri üç olsun. beş üssü üç kaçtır gibisinden bir şey oldu. Daha sonra butonuma incele yapacağım. Butonumun click olayını burada. Buton I D. Bunu alıyorum. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Burada zaten e, value gibi bir şey yok. Direkt click yapıyor. Pardon, ben yanlış şey almışım. Şöyle yapacağım. Evet. Butonumun I D'si burada. Buton I D yerine yapıştırıyorum. Tamamdır. Text box'larımız burada. Butonumuz burada. Bu sayfa açıldığı zaman Otomatik olarak doldurup butona tıklayacak. Ancak sayfayı sürekli olarak yenileyecek. Göreceksiniz. Neden olduğunu açıklayacağım. Bakın şimdi hesaplayacak. Hiç daha oynamıyorum. Bakın beş nokta üç, beş üssü üç yüz yirmi beş buldu. Ama gördüğünüz gibi sürekli olarak sayfa yenileniyor. Niye? Çünkü e, sayfa açıldığında dedik, bu kodları uygula dedik. Bizim butona tıklayınca sayfa yeniden açıldı ve en baştan kodlara uygulamaya başladı. Tekrardan butona tıkladı, tekrardan uygulamaya başladı. Bunu nasıl düzeltiriz? Bir tane değişken oluşturuyorum buraya. Değişkenime sıfır diyeceğim. Ve e, ekran açıldığı zaman değişkenim yine sıfır olsun. Daha sonrasında sayfa yüklendiğinde, hatta değişkenim bir olsun ekran açıldığında. Eğer sayfa yüklendiğinde değişkenim bir ise bu kodlar çalışsın. Değişkenim bire eşitse bu kodlar çalışsın. Daha sonra değişkenimin değeri tekrardan sıfıra dönsün. Yani ne yaptık? Ee, ekran açıldığında değişkenimizi bir yaptık. Adresimize gittik. Adrese gidince sayfa yüklendi ya. Değişkenimiz birdi. Bunları yükledi. Daha sonra değişkenimiz sıfır oldu. Tekrardan yükleme yapamadı. Çünkü değişkenimiz bir değil. Mantık o şekilde. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Bakın. Hiçbir şey göremeden direkt yazıyor. Hesapla diyorum. Bakın burada otomatik hallediyor. Ben demiyorum, otomatik yapıyor. Bakın hiçbir şey tıklamayacağım. beş beş üssü üç yüz yirmi beş olarak buldu. Buradakileri değiştirerek o sonucu da değiştirebiliriz. Oradaki girilenleri on üssü üç bulsun. Bakın on üssü üç bin oldu. Ee, bunu buradan bu değeri aslında kopyalayıp uygulamada da yazdırabiliriz ama video bayağı uzar. O yüzden e, eğer ki isterseniz onu da sonraki videolarda gösteririm. Ancak e, şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Bu değerleri kendimiz yazalım istiyorum. Uygulama içerisinden yazalım. Butona tıklandığında gitsin siteden yapsın, otomatik halletsin kendisi. İki tane text box ekleyeceğim. Şöyle bir tane layout alalım. Yan yana koymak için. İki tane text box. Genişliklerini düzelttim. Araya bir tane boşluk koyalım. Bir tane de buton koyacağım.
Butonumu da hesapla diyorum. Tamam mı? Ekran açıldığında değil, butonuma tıkladığında gitsin istiyorum siteye. Ekran açıldığında değil, butonuma tıklandığında. O yüzden bunları buraya taşıyacağım. Tamam. Şimdi yapacağımız şey butonlara girilen değeri, yani şurada hani diyorduk ya, value'sunu on ayarla. Şu value kısmını arkadaşlar, value eşittir. Bakın şu onu alıyorum. Ondan sonrasını şöyle e, şu onu silelim hatta, hiç karıştırmayalım. Şu geri kalanını kesiyorum. Daha sonra text bölümünden join alıyorum. Üstüne koyuyorum. Altına yapıştırıyorum. Yani bu ikisi aynı işlevi görüyor aslında. Bunun ortasına text box text'imi yerleştiriyorum. Bu hangi text box? Text box bir yerleştirdim. Aynısını buna da yapacağız. Value'sunu silelim. Keselim. Join alalım. Arasına ekleyip buraya da diğer text box'ımı text, text box'ımızı koyalım. Tamam. Artık buraya girdiğimiz değerler oraya işlenecek. Hesapla butonuna tıklayınca da sayfamız e, yüklenip değeri otomatik yazdıracak. Şimdi tekrardan bağlanıyorum. Demin bağlantım koptu. Bakın hiçbir şey yapmayacağım. Ha, pardon, buradan girmemiz lazımdı. Ne diyelim? sekiz üssü dört bulsun. Hesapla diyorum, bekliyorum. Bakın hesaplama sonucu sekiz üssü dört dört bin doksan altı buldu. sekiz üssü beş hesapla diyorum. Bakın otomatik yazdı. Hesaplama sonucu buldu. Aslında bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde bulabiliyor. Bunlar e, dediğim gibi eğer ki I D yoksa class olanları deneyebilirsiniz. Her sitede olur mu onu bilmiyorum. Çoğu sitede olur. Bir de mesela bu siteden şu değeri nasıl alırsınız? Uygulama içerisinden e, fikir oluşması açısından söylüyorum.
Ee, bunu web değişkeninde siteye yüklersiniz belki. Yani şu sayfa kaynağını görüntüle diyor ya. Buradan o kodu çekebilirsiniz. Eğer istek olursa onu da ayrıyeten göstermek isterim. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar alt kısımdan videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz hala abone olursanız çok sevinirim. bin aboneye yaklaşmak istiyorum. Ee, iki yüz otuz abone var şu anda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.